İşte şimdi her şey ortaya çıktı.
Hepimizi uyutmuş, düğünü bozmuş.
İyi bir cezayı hak etti.
Seslendim seslendim duymadınız. Sadık Bey aşağıda sizi bekliyor.
Aa, Firuzeciğim, Sadık mı gelmiş? Hiç duymadık.
Oda da sessiz. Niye beni duymadınız ki? Ay hem üstünüzde değişmemişsiniz. Siz aynanın karşısına sıra sıra geçmiş neye bakıyordunuz?
Ee, şey biz... E...
Kilo almışlar mı almamışlar mı ona bakıyorlar. Aynaya konsantre olmuşuz, duymuyoruz. Sen de amma meraklısın Firuze abla. Hadi inelim.
Baba ne oldu ya, bize de söylesene, başım döndü.
Ay hakikaten Sadık amca biraz gerginsiniz.
Çocuklar siz beni bırakın, filminizi izleyin lütfen.
Sadık?
Ha Betüş, Betüş.
Ne oldu hayatım, bir terslik mi var? Erken dönmüşsün.
Sayılır sayılır. Şey yani ben ben ben, ben bir şey diyeceğim. İkinizle mutfakta mutlaka görüşmem lazım, çok önemli.
Dur sakin ol, Yavuz'la mı ilgili?
Yavuz zaten sinirinden ofisi darmadağın etti. Ama mesele o değil. Mutfakta görüşelim ha. Hadi.
E hadi oğlum bizi çatlatma da ne söyleyeceksen söyle.
Yani bu ne anlama geliyor tam emin değilim ama ben çok ilginç bir şey öğrendim.
Ne?
Dün Kendal Bey anneni değil, annen Kendal Bey'e evlenme teklif etmiş.
Peki bunu sana Yavuz mu söyledi?
Hem o söyledi hem de Kendal Bey söyledi. E siz hiç şaşırmadınız mı yani?
Canım, annem bu yani, her şey beklenir ondan.
Tamam yani kabul ediyorum da.
Beklenir de içimden bir ses Sadık bunun altında başka bir şey arıyor diyor.
Tamam, tamam haklısın. Yani annemin sağ solu belli olmaz. Öyle bir kadındır. Ama yani niye böyle yangından mal kaçırır gibi hemen alelacele evlenmek istiyor? Ayrıca evlilik teklifini erkekten beklemektense niye gidip o Kendal Bey'e evlenme teklif ediyor? Böyle şey olmaz canım. Ha bir de üstüne üstlük nişan yüzüklerini annen takmış.
Tüh, utanmaz.
Tamam, içimden geçenleri söylüyorum. Betüş bak. Bunu yapması ve ortada bu tür garip şeylerin dönmesi için aklıma tek bir neden geliyor. Ama benim bunu söylemeye maalesef dilim varmıyor.
Yoksa Sadık bir şeyler anlamaya mı başladı?
Peri olduğumuzu mu? Yok sanmıyorum. Bize hiç de öyle bakmıyor.
Tamam söylüyorum. Bence annen Kendal Bey'den hamile kaldı.
Ne? Hamile mi?
Çekil elini. Sen bu kocaman kadın utanmıyor musun? Hadi bakayım.
E ne diyorsunuz?
Ee, bilmem ki.
Bunu en iyi annemden öğreniriz.
Betüş, Betüş. Ya bunu bildiğimiz için utanırsa kadıncağız?
Neyi?
Ya Kendal Bey'e onun evlenme teklif ettiğini. Belli ki kadın bunu gurur meselesi yapmış. Şimdi onun yüzüne vurursak kötü olur, fenalaşır kadın. Yani çok utanır, çok ayıp olur.
Sen orasını bize bırak Sadıkçım. Biz gider konuşuruz. Hadi Betüş hadi.
Tamam Perihan teyze. Sadık sen çocuklarla kal hayatım, oldu mu?
Tamam, tamam da biz ne yapalım? Düğüne hazırlanalım mı?
Hazırlanın.
İyi.
Hı hı. Hadi Perihan teyze.
Vay be, anneannem evleniyor.
Hazırlanın dedi galiba. Yanlış mı duydum?
Aklından neler geçiyor Betüş?
Perihan teyze, bu seferlik anneme ceza verme işini bana bırakır mısınız?
Bırakırım tabii. Ama ne yapacağını, ne düşündüğünü bilmek istiyorum.
Tam otuz gün geriye gidip her şeye kaldığımız yerden devam etmek.
Yani Eda ile Yavuz'un evlenmesine mi?
Hı hı, evet. O zaman hem her şey olması gerektiği gibi olacak, hem de Eda ile Yavuz annemin onlardan çaldığı mutluluğu geri alacak.
Ama ama bu düğün gerçekleşirse Dudu'yla Kendal, Eda ve Yavuz'la bütün ilişkilerini kesebilirler kızım.
Perihan teyze, sence bunu göze almaya değmez mi? Her şeyin hayatın içinde olduğu gibi acı, tatlı ama olması gerektiği gibi ilerlemesi şimdiki gibi sihirlenmiş davranmalarından daha iyi değil mi?
Haklısın.
Yani bana izin veriyorsun.
Evet veriyorum. Yalnız geçmişe hemen şimdi mi döneceğiz?
Hayır, önce şatoya gidip anneme güzel bir ders vereceğiz. Hadi, hadi.
Ay. Ay çok güzel oldum. Ay acaba nasıl yürüyebilirim? Ay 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 ay.
Hadi Dudu, senin işin bittiğine göre şimdi sıra bende. Artık beni eski halime çevirip giydirelim mi? Ha, ne dersin? Vakit yaklaşıyor.
Ay bu sihir sayesinde çok iyi bir tacı oldun. Bir gün için eski haline dönmeyi hak ettin. Tamam, hazır mısın?
Evet, evet, hazırım.
Pekala.
Oo, kolay gelsin anne. Ne yapıyorsun?
E, şahidim olabilmesi için babanı bugünlüğüne düzeltiyorum kızım.
Neden sadece bir gün için? Artık evleniyorsun. Bırak da bundan sonra o da insan gibi yaşasın.
Ay yok artık o kadar da değil. Yarın gene eski haline dönecek.
Ama hayatım sana karşı bu kadar hoşgörülü davranıyor. Niye bunu ona çok görüyorsun?
Yoksa Kendal Bey'le evlenince babamın tamamen çekip gitmesinden mi korkuyorsun? Ya da Kendal Bey'e her baktığında aslında onu değil de babamı sevdiğini hatırlamandan mı?
Ay neler saçmalıyorsunuz siz.
Biz annenle dost kaldık Betüş, bunlar nasıl sözler? Annen niye hala beni sevsin?
İşte asıl problem de bu babacığım. Çünkü sevgili annem Eda'yı ve seni öyle bir sihirlemiş ki asla hissedemeyeceğiniz gibi davranmaya başladınız. Babacığım unuttun mu? Sen düne kadar annemi hala çok seviyordun. Kendal Bey'le değil evlenmesini, görüşmesini bile istemiyordun.
Aa yeter artık Betüş. Kes. Bütün bunlar palavra. Bir kere Eda'nın da babanın da tutumu çok değişti. Bir tek sen bu evliliğe karşısın. Onlar öyle düşünmüyor canım.
Çünkü onları sihirledin.
Aa, kuru iftira.
Evet Duducuğum, sihirli aynadan her şeyi gördük.
Ay, ay, ben kimseyi sihirlemedim.
Ben de bir şey yaptığını görmedim canım. Almayın kadıncağızın günahını.
Hah işte gördünüz mü?
Taceddin'cim sen uyuyordun hayatım, nasıl görebilirdin?
Aa, daha fazla uzatmayın. Bak düzeltmeyeceğim sonra. Babanın hep köpek olarak kalmasını mı istiyorsun sen de?
Hayır anne, babamın tıpkı eskisi gibi olmasını istiyorum. Seni seven ve senin için mücadele eden bir adam olmasını istiyorum. Bu, bu gördüğüm tuhaf tuhaf davranan adam benim babam olamaz.
Ben benim Betüş, benim.
Peki baba, madem bana inanmıyorsun, sana sihirli aynadan Eda'nın da senin de düne kadar nasıl birileri olduğunuzu göstereceğim.